Bismillahirrahmanirrahim. Mehdi Aleyhisselam. Ahir zamanda umutsuzluğun baş gösterdiği, zalimlerin arttığı, mazlumların ve garip biçarelerin kimsesiz kaldığı, fitnelerin ortaya çıktığı zamanda affı bol olan, evlatlarımdan olan Mehdi zuhur edecek ve o benim ve ehli beytimin intikamını alacak. Kaynak İlal-i Şerai cilt bir sayfa yüz on yedi. Mehdi Aleyhisselam çıktıktan hemen kırk gün sonra Deccal de çıkar. Deccal'in yeryüzünde kırk gün hükmü vardır. Arkasından İsa peygamber iner. Deccal'i öldürür ve Deccal'le beraber bütün Yahudileri de öldürür. Yahudiler tükendiği vakitte bütün dünya rahattır. İsa peygamber dünyada kırk sene İslam şeriatıyla hükmedecek, Allah'ın kanunuyla emredecektir. Hazreti İsa aleyhisselam Deccal ahir zaman peygamberi, dünyanın hakimiyeti kafirlerin elinde olacak diye haber verdi, bildirdi. Deccal gelecek, tüm kafirleri elinde toplayacak. Hazreti İsa aleyhisselam gelince Deccal ile kılınç dövüşü yapacaktır. Sahibi zaman Mehdi aleyhisselam zamanında bütün tarikatlar durur, toplanır ve Nakşibendilerin <laughs> izinden yürümeye başlar. Allah o günlere yetiştirsin. Beklenen gelir demişler. E, Muhittin Arabi Rahimallah Arabi lisan ile yazdığı El Futuhatül Mekki isimli hacimli eserin üçüncü cilt üç yüz altmış altıncı babında Hazreti Mehdi alametlerini açıklarken buyuruyor ki, Hazreti Mehdi tıpkı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanındaki gibi dini ishar edecektir. Resulullah Hazreti Mehdi zamanında olsaydı nasıl hüküm verirdiyse Mehdi aleyhisselam da onun gibi hüküm verecektir. Mezheplerin hepsini kaldıracaktır. Sadece halis bir din kalacaktır. Mehdi aleyhisselam kendi imamlarına muhalif gelen, içtihat ehli ulemayı tenkit edenler Hazreti Mehdi'nin düşmanları arasında olacaktır. Bunlar kılıç ve saldırı korkusundan ve Mehdi'nin yanında bulunanlara rağbet sebebiyle istemeyerek de olsa Mehdi'nin hükmü altına girecektir. Mizanül Kübra adlı eserin müellifi Büyük Alim Abdülvahhab Şerani Hazretleri Arabi Yel El-Yevakit vel Cevahir isimli kitabında buyuruyor ki, Mehdi aleyhisselam hak din nasılsa aynen bu şekilde dini ishar edecektir. Hazreti Resulullah aleyhissalatü vesselam zamanında olmuş olan Hazreti Resulullah onun zamanında olmuş olsaydı aynen Mehdi gibi hüküm verirdi. Hazreti Mehdi zamanında sadece halis din kalacaktır. İhtilaflar olmayacaktır. Mehdi aleyhisselam ahkamda ulemanın mezheplerine muhalif olacaktır. Bu sebeple kendi imamlarından sonra Allahu Teala'dan başka müçtehit göndermeyeceğini zannedenler Hazreti Mehdi'yi terk edeceklerdir. Kadizade Amentü Şerhi Eşrefi Saat babında buyuruyor ki Mehdi aleyhisselam mutlak müçtehittir. İsa aleyhisselam ve Mehdi aleyhisselam içtihat edeceklerdir. Dört mezhebi takdir et, taklit et, etmeyeceklerdir.
Hazreti İsa gibi, Hazreti Hızır gibi Mehdi Aleyhisselam'ın da gaybet dönemi vardır. Bir veli, bir arif, bir mükemmel zatın çalışma süresinde her Resulün aldığı tepkiyi alarak desteği bulamadan gaybet süresine geçmesi, ara boşluk öldü sanılması, saklanılması gibi sürelere zaman verilen isim. Bugün için bu sosyal ortamı toplumlar yaşıyor. İmdat sesleri artmasıyla çıkışı gerçekleşecek Allahu alem. Mehdi Aleyhisselam zuhur edecektir. Biz buna Allah'ın varlığına ve birliğine iman ettiğimiz kadar iman ettik. Değil böyle reformistler sekiz milyar insanın tamamı ittikaf, ittifak edip bu inancın hurafe batıl olduğunu söylese hakikat yine değişmeyecektir. Yüce Allah'ın vaadi vuku bulacaktır. Yüce Allah bizleri ölünceye kadar bu itikattan ayırmasın. Mehdi Aleyhisselam geldi, yalnız huruç vaktini bekliyor. Canıma andolsun ki imam sadece Allah'ın hükmüne göre hüküm veren, adaleti uygulayan, ilahi hak dine inanan ve Allah yolunda ve ilahi hudutlarla nefsini dizginleyen kimsedir. İrşad iki yüz dört İmam Hüseyin Aleyhisselam buyurmuştur. Süfyan ve Mehdi savaş için karşı karşıya geldiklerinde bir münadi şöyle seslenecek. Allah'ın dostları Mehdi'ye tabi olanlardır. Kitab-ı